Türkiye sevdalısı.
Başbakan Erdoğan, Kanuni Sultan Süleyman dönemini anlatan diziyi eleştirirken onun ömrünün otuz yılı at sırtında geçti demişti.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Bu sözlere C H P Grup Başkan Vekili Muharrem İnce cevap verdi.
Başbakan diyor ki, Kanuni diyor otuz yıl at üstünde geçti ömrü diyor. otuz yıldır. Başbakan'a diyorum ki Kanuni'nin ömrü Haçlılarla uğraşmakla geçti. Haçlı seferleriyle mücadele etti. Senin gibi B O P eş başkanı değildi Kanuni. Kanuni'nin ömrü at sırtında geçti diyorsun. Sen hayatında bir kere beygire bineyim dedin, onda da düştün. Yani Kanuni cihan padişahıydı. Sen cihanın üstüne bindin, ondan da düştün.
Edirne'de açıklamalarda bulunan İnce, Malatya'ya kurulan füze radarının Amerika'nın NATO'ya devrini de değerlendirdi.
NATO'nun olan bir şeyi NATO'ya devredemeyeceklerine göre demek ki Amerika'nınmış. Eğer burası Amerika'nınsa anayasa suçu işlenmiştir. Yani Büyük Millet Meclisi'nin onayı alınmadan yabancı silahlı kuvvetler Türkiye'ye sokulmuştur. Bu bir anayasal suçtur. Yüce divanlık bir suçtur bu. Türkiye'yi karanlık günler bekliyor. Türkiye bir karanlığa doğru dolu dizgin gidiyor. Bunu herkes görüyor.
Muharrem İnce, Başbakan Erdoğan'ın silah bırakan P K K'lılar istediği ülkeye gidebilir açıklamasına da cevap verdi.
E yetmez öyle silah bırakıp onları ha burada karşılaması yetmez. TOKİ'den onlara birer villa yaptırsın. Ee, ondan sonra emekli maaşı yüksek milletvekilinden yüksek emekli maaşı bağlasın. E, mümkünse onlara birer paşa ünvanı verilsin. E, hatta onlardan general yapılsın. E, Abdullah Öcalan'ı da İlker Başbuğ'un yerine Genelkurmay Başkanı yapsınlar. Böyle bir saçmalık olur mu?